Merhaba. Bugün Uşak Eğitim Araştırma Hastanesi'nde vefat eden bir hastamızın organlarını bağışlaması üzerine buraya ekibimizle beraber geldik. Bu organlar elbet başka bir hasta insana şifa olacak. Buradan aldığımız organları hastanemizde organ nakli amacıyla götüreceğiz. Bu organ nakil için tabii ki hastamız ve ailesine çok çok teşekkür ederiz. Bu örnek davranışın daha diğer insanlara da fayda sağlaması için yaygınlaşmasının önemli olduğunu düşünüyoruz.
Uşak Eğitim Araştırma Hastanemizde bir organ donörü bağışçısı sebebiyle dış merkezden organlarını almak üzere ekip geldi. Böbreklerini ve karaciğerini 3 ayrı insana şifa almak üzere alıp götürdüler. İnşallah Uşak'ımızda farkındalık oluşturur. Hakikaten bu organa ihtiyacı olan insanlarımız çok. Biraz daha özen, biraz daha dikkat, biraz daha anlayışla çok daha güzel yerlere geleceğimize eminiz. İnşallah daha güzel günlere ulaşacağız.
Toprak olmasın, can olsun.